Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Değişim programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugün Yelda Hanım ile birlikteyiz. beş seansı geride bıraktık. altıncı seansa girmeden önce kendisinin e, detaylı bir şekilde sonuçlarını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Peki Yelda Hanım'a beş seans boyunca hangi işlemleri uyguladık? Buzla yağ kırma işlemi yaptık. Buzla yağları dondurarak kıran bir uygulama. Ağrı, sızı, morarma, vakum kullanmadan işlemleri gerçekleştirdiğimiz için herhangi bir yan etkisi yoktur. Burada her zaman söylüyorum. Çok önemli, zayıflama sürecinde motivasyon olmazsa olmazımız. Neden? E bir hafta diyet yaptım, iki hafta yaptım, sonra pes ettim diyen birçok danışanlarımız oluyor bize e, geldiklerinde görüşme randevusu esnasında. Bunları çok duyuyoruz. O yüzden biz de istiyoruz ki aslında ilk seansta tüm bu soru işaretlerini kaldıralım ve motivasyon anlamında çok iyi bir şekilde start verelim. Biz bunu başardık Yelda Hanım'da. Ee, ilk seans itibariyle zaten güzel bir sonuçla kendisini uğurlamıştık. Dolayısıyla motivasyon deposuyla programımıza start vermiş olduk. Yelda Hanım'a yağ kırma işlemi yaptık. Buzla yağ kırma. Ayrıca iki üç bölge aynı anda yağ kırma ve sıkılaşma etkisi sağlayan üst düzey bir program uyguladık. Neden? Bölgesel anlamda değil, daha genel bir zayıflama istiyorum diyen danışanlarımıza bu işlemi uyguluyoruz. Yani karın, göbek, bacak, iç dış bacak, hatta kol dahil edilebiliyor bu programa. beş seansı geride bıraktık ve beş seansta on dört buçuk santim incelme elde ettik. Evet, çok ciddi bir sonuç. Sadece beş seansta. Peki neden? Tamamen kişinin ihtiyaçları doğrultusunda netice elde ediyoruz. Yani biz elektronik ölçülerimizle adım adım danışanlarımızı takip ediyor, ihtiyaçlarını belirliyoruz ve çok dikkat ettiğimiz bir konu var. Bunu her zaman söylüyorum. Zayıflarken kas kaybı olmaması adına kişinin zayıflarken vücudunun sıkılaştığını kas kitlesinden takip ediyoruz. Yani Yelda Hanım beş seansta on dört buçuk santim incelme elde etti ve bir kilo beş yüz gram kas kazandı. Bu çok ciddi bir sonuçtur. Neden? Geçmişte gebelik olan tüm hanımefendilerin zaten bu başlı başına bir ihtiyacıdır. Ancak hem de önlem almış oluyoruz. Zayıflarken vücudunda sarkma problemleri olacak mı diye çok korkar danışanlarımız. Asla böyle bir risk söz konusu değil. Tam tersi vücut e, sıkılaşma ihtiyacını da gidermiş oluyor. Peki şimdi ben e, sonuçları sizlere böyle biraz e, paylaşmak istedim ama Yelda Hanım'a sormak istiyorum. Yelda Hanım, beş seansı geride bıraktık.
Kıyafetlerle aranız nasıl? Ne durumdayız? Duygu ve düşünceleriniz, yorum, etraf, çevrenizden aldığınız yorumlar.
Yani kimse ikiz çocuğum olduğuna inanmamaya başladı ve şey diyorlar, yani kaç yaşında, herhalde bebek olmalılar falan diye düşünüyorlar ama aslında yedi yaşındalar. Ve şey, yani dolabın karşısına geçince bu sefer şey zorluğu çekmeye başladım. Daha dar ne giyebilirim acaba? Neyin içine sığabilirim? Ya da ne bana bugün daha iyi olacak? Ve hiç ummadığım şeyleri bir giyiyorum. Yani gayet güzel duruyor. Dediğiniz gibi giyim tarzım değişmeye başladı. Bugün kendimi farklı hissetmek istedim. İşte makyajımı yaptım, geldim. Dedim ki, kızım bile bana şey dedi. Anne neden bu kadar güzel oldun? Dedi, çok hoşuma gitti gerçekten inceliğin.
Ya. Ay bu bizim için e, muazzam bir şey. Yani düşünsenize kızınız bile bunu fark edebiliyorsa annenin değiştiğini.
Evet.
Yani hep söylüyoruz, kilolar sadece vücudunuza dokunmuyor aslında. E, o hikayeye de dokunmuş oluyoruz.
Hayata da dokunuyor bence dediğiniz gibi.
Tabii, kesinlikle.
Bir de bana şey diyordu kızım, benim kızım çok incedir ve yani daha yedi yaşında olduğu için çok zayıf. Şey diyor, biraz daha sabredersen anneciğim benim gibi olabileceksin. Bugün şey diyor, bana ne kadar benziyorsun demeye başladı.
Ya.
Yani inanılmaz motive edici. Dediğiniz gibi çocuklar daha bizden iyi gözlemci ve bizi aynalıyorlar. Ben açıkçası onlara örnek adın-, olmak adına da iyi oluyor. Yani bir de bu programın beraberinde sağlıklı beslenmeyi de dediğiniz gibi hep öğütlediğiniz için ve ben de buna uyduğum için onlar da bana uymaya başladılar. Mesela akşam saatinde şey diyor, bu saatte yoğurt yiyebiliriz değil mi anne? Beraber hadi bir kase yoğurt yiyelim. Ya o kadar güzel böyle onlar da içselleştiler ki bence çocuklara örnek olmak adına da çok iyi oldu. Ben açıkçası onlar beni motive ediyor. Siz beni motive ettikçe ben daha ilerleyeyim istiyorum burada.
Harika. E, zaten e, sonuçlar o kadar e, her geldiğinizde tekrar söylüyorum belirgin ki e, biz de bu durumda zaten çok heyecanlı bir şekilde sizin her gelişinizde sabırsızlıkla bekliyoruz. E, o yüzden e, yani çok çok mutluyum e, ve henüz e, finale yaklaşmadık.
Ben de öyle.
O yüzden beş seansta muazzam sonuçlarımız.
Gelmedik, evet.
Şimdi ve birazdan Yelda Hanım'ın altıncı seansına start vereceğiz. Bakalım gelişmeler nasıl olacak? Takipte kalın. Evet, Yelda Hanım'ın altıncı seansı tamamlandı. Şimdi elektronik ölçülerini alıyoruz.
Evet, Yelda Hanım'ın altıncı seansı tamamlandı. Şimdi birazdan sonuçları açıklayacağım. Bugün kendisine neler yapıldı gelin birlikte hatırlayalım. Yelda Hanım'a bugün buzla yağ kırma işlemi yaptık. Dondurulan yağlar vücuttan dışarı on beş gün boyunca atılmaya devam edilir bu işlem sayesinde. O yüzden bu süreçte bol su tüketmeyi ihmal etmiyoruz. Seans esnasında vakum, enjeksiyon, kimyasal kullanmıyoruz. O yüzden herhangi bir yan etkisi yoktur. Tam tersi oldukça konforlu bir yağ kırma işlemidir. Tıpkı ultrason seansı gibi masaj yöntemiyle uygulanan bu işlem sayesinde konforlu bir şekilde forma kavuşturuyoruz sizleri. Detaylı bir şekilde şimdi sonuçlara geçeceğim ancak Yelda Hanım seansa girmeden önceki halinizle şu anki halinizde bile bir hemen bir fark söz konusu oldu ve bana az önce ne demiştiniz onu bir izleyicilerimiz için de tekrar alabilir miyim? Bugün size mumyalama işlemi de yaptık. Ödem atıcı bir işlem. Bacaklarda bir ferahlık hissi sağlıyor. Minik bir üşüme hissi de oluyor bu işlem esnasında ancak işlem çok önemli. Ödemleri dışarı gönderiyoruz ve metabolizmayı hızlandırdığımız için kilo kaybı bu süreçte hızlanır ve kolaylaşır. Ayrıca bu işlemi unutmayalım. Evlerde sizler de bize gelemiyorsanız veya şehir dışındaysanız evlerde konforlu bir şekilde ödem atabilirsiniz bu ürün sayesinde. Evet, minik bir üşüme hissi var. Bunun haricinde sonuçlarımız, etkileri.
Yani bence muhteşem. Şöyle söyleyeyim size, yani kilolu bir bayan olarak ben hep şeydim, kemiklerimin hiçbirinin çıktığını, çıkıntılarını hissetmiyordum. Bugün daha çıkar çıkmaz bacak kemiklerime kadar hani hissedebildim. O kadar etkili ki. Yani dediğiniz gibi hafif bir üşüme var ama bu sonucun karşılığında bence çok konforlu bir uygulama. Sadece bir bandaj yapıyorsunuz ve kreminiz sürülüyor. Yani ve etkisi saatlerce devam ediyor. Şu an hala vücudumda hissediyorum ve vücudunuz böyle nefes almış gibi, sanki o yağlara yol açmış ve <laughs> yağlar çıkması için hazırlık yapıyor gibi bir hissiyat oluştu bende. Ve inanın herkes, yani çalışma hayatımda, etrafımda arkadaşlarım dahi şey diyorlar. Mesela hani boyun kemikleriniz vardır ya, hep onlarla ilgili yorumluyor. Senin kemiklerin çıkmış, biraz gözüküyor, bir belirginleşti mi? Ya da yüzünde bir incelme mi var? İşte kozmetiksel bir şey mi yapıyorsun ya da bir dermatoloğa mı gidiyorsun? Yok, hayır diyorum ama herkes o değişimi hep an be an, e, hissediyor ve söylüyor size. Bu muhteşem bir şey.
Tabii ki bu zaten motivasyon açısından çok önemli. Nedir? Sonucu görebilmek ve biz bunu ilk seans itibariyle yakalıyoruz. Dolayısıyla sonuçlar da kaçınılmaz oluyor ve bu motivasyonla yolumuza devam ediyoruz. Evet, işlem zaten hemen gözle görülür sonuçlar veriyor. Ödemli noktalarımız, e, baldır bölgesi, diz kapağımız, yani bu bölgelerde, o yüzden az önce dediniz ya kemiğim daha belirginleşti.
Evet.
Yani bunlar çok önemli ayrıntılar. Demek ki o bölgelerde ödem problemleri varmış. Çünkü işlem hafif bir mentol, e, ferahlık hissi verir. Hafif bir üşüme hissi oluşabilir ancak bu geçicidir ve zaten sonuçlar hemen e, ortada olunca e, unutuveriyoruz o üşüme hissini de.
E, bu uygulamayı her seansta e, gerçekleştirmiyoruz. Çünkü biz e, ek olarak cihazlarla da işlem uyguladığımız için Yelda Hanım'a biz on beş günde bir uygun görüyoruz. Ancak siz evlerde haftada maksimum üç kere bu işlemi de uygulayabilirsiniz. Yelda Hanım'ın şimdi sonuçlarını açıklayacağım. E, altıncı seansın sonucunda da on altı santim bir incelmemiz söz konusu. Söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Bir şey yok, evet gerçekten.
Yani yalnız bu sonuç seanstan hemen sonraki etki. on beş gün sonra, yani bu on beş günlük süreçte kırılan yağları dışarı attıkça zayıflamaya, küçülmeye devam edeceksiniz. Ve az önce çok önemli bir şey söylediniz. Yüzümde küçülme var. Çevremden çok güzel yorumlar alıyorum. Aslında kilolar geldiği gibi giderler. Biz yağın en yoğun olduğu, depolandığı bölgelerde işlem uygularız. Ancak sonuç itibariyle vücudun yağ oranını düşürüyoruz. Dolayısıyla ister gıdı bölgesinde olsun, ister e, sırtımızda olsun bu yağlar geldiği gibi gidecekler. O yüzden adım adım sizi takip etmeye devam ediyor olacağız. Yelda Hanım'ın gelişmelerini, sonuçlarını ta, e, sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. T V sekizde kalın, sekizde Sağlık'ta her sabah görüşmek üzere.